Kardeşim ya, çöpü de bana attırıyorsun. Aa, pek hoş be amca. Nasıl? Ah, valizler falan? Yoksa bize mi taşınmaya karar verdin ha? Party house'a çılgın şey seni.
Lan salak, ben size niye taşınayım? Karının yanında pekoş mekoş diye konuşma. Tuhaf tuhaf. Ne, e, tayinim çıktı e, evladım. Yozgat'ın Boğazlıyan e, ilçesine tayinim çıktı bir görev icabı.
Ne? Gidiyor musun? Gidiyor musun yani?
Manyak mısın? Niye bağırıyorsun? Apartman sakinlerini rahatsız edeceksin. Salak!
Ay vurma kafasına, salak olacak.
Ah.
Zaten salak.
Kendime geldim ve gerçeklerle yüzleştim. Gidiyor musun yani?
Gidiyorum. Eh, evet, gidiyorum. Gidiyorum ama Nazlı kardeşinizle karım mani...
Aa, ay pekmezim.
Pardon, özür dilerim. Manidar teyzenizi burada bırakıyorum.
Ah çok güzel, kalsınlar orada zaten. Mani doşla, nazloşumla beraber haroşalar, selanikler, her bir şeyi Zeki Müren kürpüklerini birleştirir, hep beraber örüşürüz. Oh.
Gel bak, bir şey söyleyeceğim sana. Ben burada yokken, tamam mı canım? Eğer Nazlı kardeşinize bir yan gözle bakıp bir hareket çekerseniz Boğazlıyan'dan uçarak bir nefeste gelirim. Hatta burnunuzu...
Pekmezim, nefes alamıyor çocuk.
Pardon.
Görüşürüz, bye bye.
Şişt, hayırdır? Siz bayağı korkuyla yaşamaya alışmışsınız ya. <laughs> Peker pekmez gitti ya. Artık özgürsünüz. Rol yapmanıza gerek yok abicim. Rahat olun ya, rahat olun. <laughs>
Vallahi doğru söylüyorsun kardeşim ya. Oh be, bu ne baskıymış kardeşim ya. Yani gözünü sevdiğim özgürlüğü ya. Muhteşem bir şey ya. Artık öyle saçma sapan karı koca rolü yapmaya da gerek yok ya.
Tabii canım. O kadar ya. Tabii abicim. <laughs>
Ya Barış'cığım, insan böyle yalnızlığa alışınca sonradan çok fena oluyormuş ya. Vallahi çok fena.
<clears throat> He, doğru söylüyorsun. E, bundan böyle kapı çalanda heyecanlanmıram. Yaxşı oldu.
Yahşi oldu tabii. Kardeşim bir kere ben odama kavuştum. O kutsal bakire nevresiminden kurtuldum. Artık bir sağa bir sola böyle fosur fosur uyuyacağım.
O kadar basit ya. <laughs>
He, uyursun. E, yalan malan da yok artık. Ben de Gül bacıyı araram. Mənə iş tapar. Artık benim yeni bir hayata başlamam gerek.
Tabii ya. Abicim onu bırak. Ya maç seyrederken maçı kapatalım dizi seyredelim diyen kadın yok evde ya. Süper bir olay. <laughs>
Kardeşim süper tabii ya. Bana bak, bu olayı hemen kutlayacağız. Evde parti vereceğiz, partileyeceğiz. Çağıracağız arkadaşlarımızı, tamam mı? Yiyeceğiz, içeceğiz, yere atacağız. Gazete okuyacağız, yere atacağız. Böyle ayaklarımızı böyle sehpanın üzerine uzatıp parmaklarımızı şöyle açalım. Biraz havalansın. Bak bak bak. Böyle çay kaşığında tutup böyle karıştıralım. <laughs>
Yo, ayaklarınızı koymayın. Sehpa ayak kokar.
Saçmalama güzelim. Benim ayağım askerde bile kokmadı. Mis.
Of. Of.
Ay. Ay Pekmezim, seni çok özleyeceğim canım benim.
Manidar. Bu bir oyun, bu bir şaka. Yani gerçekten gitmiyorum.
Biliyorum Pekmezim ama ben çok konsantre oldum, bir tuhaf oldum yani, içim şey oldu.
Tamam. Hadi manidar, Allah'a emanet ol.
Aa canım, canım benim.
Hemen geleceğim. İki vakte buradayım.
Pekmez Bey, sizi çok özleyeceğim. Varınca Face'teki statünüzü vardım yapın, ha mı?
Hadi bavulu al gidelim madeni.
Bu boş.
Yavrum sen karıştırma. O bavula dolu muamelesi yaparsan problem kalmaz. Gidelim madeni. Karıcığım Allah'a emanet ol.
Hoşça kal.
Ah! Sırılsıklam ettin ya!
Aa, pardon canım.
Ben giderim o halde.
Tamam. Bu yani doğrusu da bu zaten.
Hem böylesi daha yaxşıdır. Ben de eşime gücüme bakarım.
Doğru. Ben de çok bunalmışım be Cazibe. Yani hiç alışık değilmişim evde birisiyle yaşamaya.
Doğru söyleyersen çetin meseledir. Allah cezanı vermesin sırık seni. Gözünden gelsin pişirdiğim yemekler. Göreyim top olup boğazında kalsın. He helal.
Tük tükürümle boğuluyordum ya, ne oldu böyle? Tabii ben şimdi alışmışım bir kere özgürlüğe, ne yapacaksın yani? Ben salağın tekiyim ya. Kızcağızı atıyorum İstanbul'da sokaklara. Gitme be Cazibe. Gitme.
Hem Simge bacı da rahat eyleyer. Işıllık kılıklı Şedüdde'nin saçını alasan boynuna dolayasan. Nefessiz kalar inşallah.
Gül ablanda kalacaksın değil mi? Bak böyle otelde motelde kalmaya heveslenme, tamam mı? Yani şimdi sen saf, iyi niyetli bir kızsın. Yani senden faydalanmaya çalışırlar. Yani Allah korusun. Hani başın bir şeye falan sıkışırsa ara beni yani, hiç çekinme. Yani zengeyle. Özlersen falan da ara be Bayırgül'ü. Laflarız, iki kavga ederiz.
Zengeylerem. Evvelce sen zengeyleyersen göbekli marul. Beni evinden çıkardan adama niye zenk vuracağım ki? Yaxşı o vakti.
E, ne- nereye Cazibe yenge?
E, gederəm Barış. Peker Efendi gitti, ben de giderəm. Siz parti falan.
Ya keşke gitmeseydin Cazibe yenge. Şimdi döşberedir, börektir. E,
Here karşı.
kendine iyi bak Cazibe yenge.
Boncuk.
E, Kemal, Cazibe yenge gitti.
Abi sus ya.
Tamam, köleniz yaptınız, alacağız tamam. Salam Cazibe.
Salam Erdoğan.
Aa ne bu valizler falan? Ha, yoksa sen de mi sürüldün boğazlı yana ha? Ekmek üstüne sürülen tereyağı misali. <laughs>
Ay yok ay balam, ben Azerbaycan'a giderim. Akrabalarımın yanına.
Azerbay canım benim. Ne dersin? Tek millet iki devlet felsefesiyle sağda solda yürüyelim. Ben de geleyim. Paletlerimi, mayomu, şnorkellerimi alıp geliyorum. E, oralar boy mudur acaba? O, yüzebilirim falan değil mi? Otobüste hemen seni cam kenarına alabilirim. Ben de koridorda oturabilirim. Canım sıkıldı mı top oynayabilirler.
Ben özüm teyyareyle gelirim. Yeri çok çetin tapmışım.
Uçurgaçlı götür geç diyorsun yani. Tut kolumdan çek uçur beni. Tür diye bülansa sok beni Cazibe.
Ya Erdoğan! Sen özünü özme. Ben giderim. Tez vakitte geleceğim yine.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.